Herkese merhaba. Uzun zamandır içerik üretemiyordum. Bir fırsatını buldum ve yapacağım çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz Foreman 2350 isimli tornanın tablasının hareket ettiren mekanizmayı tekrardan yapacağız. Çünkü bu mekanizmada bir problem olmuş. Şu görmüş olduğunuz mekanizma döküm alüminyumdan olduğu için şurada bir çatlama oluşmuş. Onun dışında burada bir yuva varmış. Bu yuva kırılmış. Bu yuva kırıldığı için şu şekilde şuradaki mil bunun içerisinde normal şartlarda oynamaması gerekiyor. Fakat etrafı kırıldığı için şu an çok fazla oynuyor. Ve boşluğunu almak için biraz sıktığımızda buradaki tabla çok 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 zor hareket ediyor. Dolayısıyla bu parçayı, şu görmüş olduğunuz parçayı buradaki kütükten, alüminyum kütükten tekrardan işleyeceğiz. Tabi bunu yaparken buradaki gibi yapmayacağız. Yani burada bu metalle buradaki alüminyum metal birbirine sıkılıyor ve buradaki dönme esnasında birbirine sürterek çalışıyor. Biz buralara rulman yerleştireceğiz. Bu iş için de şu şekilde rulmanlarımız var gördüğünüz gibi. Bu rulmanlardan 4 adet kullanarak, 2 adet kullanarak pardon, bir tanesini buraya yerleştireceğiz, bir tanesini de arkaya. <clears throat> Artık bu milimiz bu rulmanlar arasında dönecek ve daha rahat bir şekilde dönüp boşluğu olabildiğince az olacak. Şimdi hemen şu görmüş olduğunuz kütüğü ben öncesinde çekim yapmadan dışını sildim. Önünü ve arkasını tornalayıp ortasındaki deliği deldim. Görmüş olduğunuz gibi bu basit işlemleri videoya ekleyip de uzatmak istemedim. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız. Şurası 60 milimetre. Burası 60 milimetre olduğu için ben de kütüğü 60 milimetreden seçtim. Bakın şu şekilde 60 milimetre. Burası da 40 milimetre. Şuraya kadar bunu 40 milimetre olarak işleyeceğiz. Tabii öncesinde muhtemelen rulman yataklarını yapıp sonrasında kaba işlemleri yaparım. Kütüğün formunu bozmadan ilgili ölçümleri alaraktan her iki tarafında <clears throat> rulman yataklarını işleyeceğim. Sonrasında da bunu 40'a düşüreceğim. Şurada biraz pay bırakıp. Sonrasında şuralarını işleyeceğiz. Şu arasını. Burası da 20 küsürdü yanlış hatırlamıyorsam. Frezeleyeceğiz burasını. Yine buralarını da frezeleyip sonrasında bu iki deliğini CNC frezemizde deleceğiz. Şimdi hemen yavaştan bunu yapmaya başlayalım.
Evet, şu an parçamızın rulman yataklarının işlemesi yapıldı. Şimdi bu rulmanları yerine yerleştirelim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi bizim tabla kolumuz çok rahat bir şekilde rulmanlar arasında dönüyor ve ileriye geriye olan boşluk neredeyse hiç yok. Burada boşluğu almak için bir sıkma vidası var. Bunu epey bir sıktım ben. Boşluğu alabilmek için yine de rulmanlar arasında gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde dönebiliyor. Şimdi bu alüminyum kütüğümüze şu formu vereceğiz. Sonrasında da bu iki deliğini deleceğiz. Öncelikle <clears throat> kütüğümüzü şurada aşağı yukarı 7 milim kalacak şekilde bırakıp geriye kalanı 40 milimetre çapına düşüreceğiz. Evet, genel profilimiz görmüş olduğunuz gibi şu şekilde işledik. Ben CNC frezeye vermeden önce şu kısmını da testerede kestim, testere ile işlemi daha kolay olması adına. Şimdilik şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle tutayım. Şu kısım CNC frezede işlenecek. Şuradaki iki merdiven de aşağı inecek. En sonunda da buradaki deliklerimiz delinmiş olacak. Bu kısmını kesmeye gerek duymuyorum. Çünkü herhangi bir makinenin çalışmasına engel olmuyor. Onun için bu kısmı kesmeyebilirim. Belki yine testereyle de kesebilirim. Şimdi bu kısmı CNC frezede hemen işlemeye başlayalım.
Evet, parçamız tornalama ve frezeleme işlemlerinden sonra bu hale aldı. Görmüş olduğunuz gibi orijinal parçanın birebir aynısını yapmadım. Daha sağlam olması adına özellikle şurayı boşaltmadım ve şuradaki fazlalığı hiçbir şeye bir engeli olmadığı için almadım. Daha sağlam bir yapı oluştursun diye. Şimdi son olarak buradaki iki deliği deleceğiz ve sonrasında parçamız bitmiş olacak ve tornaya yerleştireceğiz. Daha önce Foreman 1835 ile ilgili bir video çekmiştim eksikleri diye. Yine burada da bu parçayı üretirken bir eksiklik fark ettim. Tornamızın şu iki deliği, tornanın arabasının üzerindeki iki deliği, bir tanesi hatalı delinmiş. Bir delik birinden 2 mm asimetrik. Dolayısıyla normal şartlarda böyle bir parça üretilirken, ki bu da öyle zaten, şu iki delik buradaki deliğin tam ortasına, tam yanlarına yerleştirilmiş. Fakat karşı tarafta şu sağdaki delik 2 mm yanda. Dolayısıyla bunu işlerken şu merkezden bu taraftaki deliği 2 mm daha uzağa işleyeceğiz. Ve yine hatalar olmasın diye mesela buradaki delik çapları 8 mm ama metrik altı cıvata giriyor bunların içerisinden. Ben burasını elips şeklinde işleyeceğim bu delikleri ki oraya koyduğumuzda herhangi bir hatayla, üretim hatasıyla karşılaşmayalım. Çünkü dediğim gibi delikler delinirken tornanın arabasının üzerinde hatalı delinmiş bir tanesi. Zaten üzerinde ufak bir delik izi var. Orada bir hata olup sonra biraz yanına delmişler. Hadi şimdi bu iki deliğimizi işleyelim frezede. Evet, görmüş olduğunuz gibi parçamızı da toplamış bulunmaktayız. Rulmanlarımızı yağladık. Tatlı bir sıkılıkta ayarladık. Burada herhangi bir boşluk yok. Şu an şu mil üzerinde herhangi bir boşluk yok ve çok rahat bir şekilde rulmanlar arasında dönebiliyor. Bir önceki parçamızda buradaki metalle şuradaki parça birbirine sürterek hareket ediyordu. Dolayısıyla bir miktar boşluk bırakmak gerekiyor. Yoksa sağlıklı bir şekilde dönmez bu. O boşluk da buraya tabii ki yansıyor. Şimdi bunu buraya takalım. Bu arada videonun da bahsettiğim şuradaki delik hatalı delinmiş. Şurada bir delik izi var.
Burada bu delik 2 mm daha yakın buna nazaran bir hatalı delik işlemi olmuş. Ben de bu parçayı buradaki 2 milimetrelik hataya göre işledim. Şimdi yerine şöyle takmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde dönüyor ve burada herhangi bir boşluk yok. Şu içerideki somunun bir boşluk alma cıvatası var. Onu sıkmadım ben. Şu an hafif bir boşluk var. Bu boşluk tamamen o cıvatadan. Buradaki <clears throat> kalem tutucuyu kaldırıp hem cıvatayı sıkıp hem de boşluk alma kısmından boşluğu alınacaktır. Ama şurası şu an o kadar rahat hareket ediyor ki. Orijinal parçasında bu kadar rahat değildi. Bu kadar rahat olabilmesi için şuradan biraz boşluk verdiğimizde bu sefer burada da boşluk oluşuyordu. Şu an gayet güzel, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde dönüyor. Evet, bu kısa çalışmamızda bu kadardı. Umarım faydalı olur sizler için. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.